Merhaba arkadaşlar, KYK yurtları ne zaman açılacak konuyla alakalı sizleri bilgilendireceğim. Hemen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, KYK yurtlarına ne zaman kalmaya gidebilirsiniz? Yani üniversiteniz açılmadan önce ne zaman yurtlar açılır? Şimdi hemen söyleyelim. Üniversitelerin açılış tarihi biliyorsunuz ki değişiyor. Üniversiteden üniversiteye değişiyor. Ama genel olarak şunu söyleyeyim ki üniversitenizin açılma tarihinden 2-3 gün önce yurtlarda kalmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, mesela sizin üniversiteniz 23 Eylül pazartesi günü açılıyordur. 21 Eylül'de veya 20 Eylül'de gidip kalabilirsiniz arkadaşlar. En kötü o yurtta kalamıyorsanız bile nöbetçi yurtlar oluyor. O yurtlarda birkaç gün konaklayarak ardından ana yurdunuza, yani kazandığınız o yurta geçebiliyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama genelde işte örnek verdiğim gibi 23 Eylül'de okulunuz açılıyorsa üniversiteniz, siz 20 Eylül'de 21 Eylül'de gidip yurtta kalmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu yurttan yurda ve üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterecektir ama genelde üniversitelerin ve %90'ı bu şekilde oluyor. Hem üniversitenin hem ilin hem yurdun %90'ı bu şekilde işliyor. Aksi halde bir aksilik çıkarsa dediğimiz gibi bu sizi etkiler mi? Hayır. Nöbetçi yurtta birkaç gün kalır, ardından yine kendi kazandığınız yurda geçmiş olacaksınız. Sizlere aktaracaklarım bu kadar. Umarım sizlere bilgi vermişimdir. Umarım bilgilenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.